Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zeka küpünün içinde mini zeka küp çıkıyor mu diye bakacağız. Şimdi ilk zeka küpümüzü açalım. Az sonra annem attığım diye kızacak. Zeka küp böyle. Bakın hareket çekeyim mi size? Bu kadar hassas bir şey olur mu? Çevirirken kırıldı. Takamıyorum da. Neyse, şimdi zeka küpümüzü yapmaya başlayalım. Kırıp kıracağız. İçinde mini zeka küp var mı? Bakacağız. Varsa varsa abone olun, yoksa like atın, ne olur. Çok önemli. Şimdi bunu ilk önce çıkartmamız lazım. Ama çıkartamıyoruz. Çıkmıyor bu. Bu niye böyle? Bir dakika. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Kırılmıyor bu. Açtım küçük bir yana. He, bu arada bu zeka küpü yirmi lira verdim ya. yirmi T L verdim ama bu niye bu kadar sağlam? Bu kadar sağlam olmaması lazım. Bir dakika geliyorum. Hatta dur size de götüreyim. Hazır mısınız? Kırılmadı bu. Bu nasıl kırılacak? O zaman bahçeye gideyim. Çekiçle yapıştırayım. Kırayım. İçindeki de kırılmaz inşallah. Şimdi böyle bir yere geldik. Çekicimi çıkarttım. Bunu böyle geçireceğim. Ve inşallah kırılacak. Bismillah. Kaçırdım. Oha.
Tamamdır. Eve geri dönüyoruz. Arkadaşlar geldim. Şimdi zeka küpümü kırmış oldum. Çok şükür. İzi bile çıkmış. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an acayip bir sıcak şey. Kırık. Böyle çıkartıyorum tüm parçalarını. Bakıyorum hepsine. Ama kırık. Yani bakın. Normalde olması lazım. İnşallah vardır. Yoksa da bu zeka küpü abone olanlardan birisine hediye edeceğim. E, abone olun. Hediye etmemi istiyorsanız İnşallah çıkar dedim ama bakın hiçbir lokma yok. E ben şimdi helvayı yemedim. Arkadaşlar sakın denemeyin, zorlanırsınız. Ben zorlandım. Bunun tamir etmesi var. Ee, ben tamir edeyim. Sonunu size gösterir miyim bilmiyorum. Ama yaptıktan sonra yani eğer yapabilirsem bunları hmm, son like atana hediye edeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.